Şimdi bir başka olay var. İtalyan bir aile yaz aylarında domates sosu kaynatmış. Tabii göremiyorsunuz. Çok güzel bir video. Şimdi herkes de şey yazmış. Ya biz de yapıyoruz, domates de bu kadar keyifli olmuyor. Niye öyle falan filan gibi şikayetler yazmış. Ya biz eziyet oluyor, bize eziyet oluyor falan. Ha, internet gelmiş diyorlar hocam. V P N'i kapa. Tamam kapatalım. Ben nereden girmiştim? Ya arkadaş bu yaştan sonra bize bu işleri... Ya yapmayın şunu, daraltmayın şu interneti işte ya. Öf. Heh. Şimdi tabii ki devlet yüzünden telefon <laughs> ekran sürem azalacak diye çok korktum. Şimdi şu bir daha bir bakayım, girmeye çalışayım. Herhalde silmiş tweet'i ya. Neyse işte önemli değil. Yani şimdi tabii ki o bir video. Yani birisi TikTok'a ya da Instagram'a bir reel satmış. Ailemle domates yapıyorum kis tarzında bir bir şey o yani. Bir içerik o tabii ki. Yani belki o videodan önce hakikaten yaprak dökümü ailesi gibi birbirlerini bıçaklıyorlardı. Onu bilemeyiz. <laughs> Yani onu bilemeyiz. Videoların illüzyonel bir tarafı vardır. Dahası yani sizin, ben şimdi burada şunu anlatmak istedim. Sizin gördüğünüz, şimdi videoda şöyle bir ortam var abi. Arkada havuz var. Tamam mı? Havuzlu bir villa orası. Makinelerle çalışıyorlar. altı yedi kişi, kadınlı erkekli hep beraber çalışıyorlar. Yani bunu Türkiye'deki domates yapma alışkanlıklarıyla e, <laughs> bir, bir, bir tutmak zaten komik yani. Hemen Ciguli bulmuş. Ah, dur bakayım. Bak şimdi. Bak şimdi şöyle bir video bu.
Piano, stringimi. Che confusione.
Ya şimdi bunu, <laughs> bunlar rekabet olur mu Allah aşkına? Ben de onu yazdım yani. Bizde niye böyle olmuyor? Bir, para yok baba. Para yok. Yani şimdi bakma adam makineler almış, kavanozlar almış, pırıl pırıl bahçesinde yapıyor yani. Sen, sen büyük kazanın içinde tahta kaşıkla yapmaya uğraşıyorsun. Yani birincisi mangır sorunu. İkincisi yine paranın olmaması. Bak Herifçioğlu'nun bahçesi kocaman. Arkada havuz var. Yani sıvasız evinde bu işi yapmaya uğraşmıyor haliyle. Yani ya da üç artı bir evde kanter içinde yazın ortasında domates kaynatmaya uğraşmıyor değil mi yani? Üç, yine paramız yok. Abi bunu zevk için yapıyor adam. Şimdi adam için domates yapmak ne? Ben bir İtalyanım. Ben bir İtalyanım. Kültürümün bir parçası olarak eğlenmek için bunu yapıyorum. Bunun videosunu çekiyorum, internete koyuyorum. Bak bu, bu kültür de başka bir şeydir. Onun, onun, zaten asıl onu konuşmak lazım. Oraya geleceğim. Balkanlarda evet benzer bir şey, erik rakısı yaparlar, şey yaparlar. Ya bir de yani şimdi sen, senin meselen orada şey değil ki, sen niye yapıyorsun bunu? Ulan kışın bir domates çok pahalı olur, iki tadı bozuk olur. Domatesleri kavanozlayayım. Kışın geldiğime bunları açar açar yaparım, menemen yaparım bilmem ne. Marketten alacağın domatesten de evet yani olmuyor öyle şeyde. O İtalya'da yetiştirilen <laughs> domates gibi de olmuyor senin yaptığın şey. Ha ama asıl mesele ne biliyor musun? Ha, orijinal İtalyanlar domates sosu hazırlıyor. Hadi bir de ona bakalım.
Per molti la salsa di pomodoro è quella che si trova sugli scaffali dei supermercati, ma in diverse famiglie del meridione e in Sicilia in particolare, la salsa, l'estratto di pomodoro e i pomodorini da qui passano ad una macchina elettrica che li setaccia separando la polpa e il succo dalla buccia e i semi.
Pomidor. Bazı yerlerde hala pomidor derler. Anadolu'da da domatese. Bak yine makine geldi abi. Kıyma makinesi gibi makineyle.
Un tempo questa...
Così era rotonda, così la sasera.
A salsina.
Ne che ero passato, sì, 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 a
Ah, quindi a, a strisciare, non a girare.
A, a strisciare, a strisciare.
strisciare.
Che può arrivare anche ad oltre dodici mesi. Per l'estratto di pomodoro, così da permettere di asciugare al sole sotto l'occhio vigile delle donne di casa, che continuamente di qualche ora si asciuga diventando colto in porzioni da mezzo chilo, con le mani unte d'olio e quelli di pachino
Bak bu da salça gibi yapacak bunu abi. Ya bu da bizden iyi duruyor bu arada. Onu sana söyleyeyim.
ricoperti d'olio.
Orijinalde böyle yani. Güneşte kuruttu, güzel yaptı. Neyse. Bir de bak asıl mesele o da değil, bu da değil. O da değil, bu da değil. Asıl mesele ne biliyor musunuz arkadaşlar? Asıl mesele Zevk, zevk meselesi, zevk. Zevk. Bir kere şimdi bizde öyle bir yazlığı olan kişiler pek bu işleri şey yapmazlar. Yani köylüce gelir onlara. Ya kardeşim işte domates sosu mu yapacağız ya falan yaparlar yani. Yani. Ya biz şey mi yapacağız ya, bunları mı yapacağız falan. Alırız Migros'tan ya. Dolayısıyla beğenmez onu. Beğenmez onu, yapmaz onu, bir keyif olarak görmez zaten. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir, birincisi zaten buna mani olan şeylerimizden bir tanesi bu. İkincisi bir de maalesef tabii ki o zevke sahip olmak için, yani domatesin iyisi, zeytinyağının iyisi diye bir fikir çok duymuyorsun insanlardan, dikkat ettiyseniz. Ya bunlara e, iltifat etmeyi biraz lüks görüyoruz biz. Onun için mesela köy diyorsun abi, köyde şöyle güzel bir ekmek olur, şöyle güzel yoğurt olur diye düşünüyorsun. Köye gidiyorsun. Abi köyde Bim'den dost yoğurt alıp onu yiyor adam yani. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Hani köyde tüketilen hazır gıdanın haddi hesabı yok. Şehirden daha fazladır. Mesela üst orta sınıfların bulunduğu bir meclise giriyorum. Adam diyor ki Ayvalık'tan zeytinyağı getirdim. Bilmem neden bir şey getirdim. İşte manda yoğurdu varmış Silivri tarafında, ondan sipariş ediyorum. Ben her gün geliyor falan. Yani Suadiyeli adam bu konuda hassas. Ama Özboku Boncuklu köyüne gidiyorsun. Herkes Bim'den dost yoğurt yiyor. <laughs> Hani patates kızartması, Fanta, dost yoğurt. Menü bu köylerde. Anladın mı? Şimdi sen hani İtalyan işte Toskana'da işte ne bileyim zeytin üreten, domates üreten hani ve onun zevkiyle yaşayan adam gibi değil ki senin yaklaşımın. Yani. Dahası, dahası şöyle de bir şey var. Bizde bu işler nasıl yapılıyor mesela? Şimdi geleneksel bir tadı yaşatalım, geleneksel bir beraber domates kaynatalım falan filan diye bir duygumuz yok. Onun yerine ne yapıyoruz abi? Onun yerine annelere yükle, yüklenir bu iş. Anne kanter içinde bu işi yapmaya uğraşır. Çok eli maşalı bir kadınsa kocasını da zorla işe koşar. Ona bağırış, buna çağırış. Perişan olur o kadıncağız. Yani hep beraber yapalım. Bir kültürel birliktelik yaşayalım. Keyifli vakit geçirelim. Yani mesele domates sosu yapmak olmasın da. Böyle bir bizim geleneğimiz var. Beraber yapalım şu işi. Duygumuz pek yok maalesef. Ya bunu görmek lazım. Bu yok kardeşim yani. Bu yok. Ben biliyorum çünkü çevremde gördüğüm şeyler bunlar. Ben hani bu memlekete yabancı bir insan değilim yani. Bakıyorum sağa sola. Yok yani.
Dahası benim asıl gördüğüm şu. Biz de Akdenizli bir milletiz. Yani baktığın zaman biz de Akdenizli bir milletiz. Ama burası bilhassa çok yoksulluk ve savaş görmüş bir memleket Anadolu. Dolayısıyla halk da sürekli olarak bir kıtlık tehdidi, yok oluş tehdidi içerisinde hissetmiş kendini. Yani çoğun insanın dedesi, nenesi şöyle şeyler söyler. Yani biz bir zeytini üç lokmayla yerdik falan. Bir zeytini üç lokmayla yerdik. Herkes de böyle bir şey var. Mesela ekmeksiz bir şey yediğin zaman lan falan diye böyle evlerde kızılır insanlara halen de. Yaşlı da öyle teyzeler. Bizim bir arkadaş, ben ona çok gülüyorum. Bir arkadaşım pilav yapacak. Durumları da çok şükür yani öyle kötü değil. Tereyağını kesmiş böyle atmış. Anneannesine de göster. Bak anneanne demiş, ben ne güzel pilav yapıyorum. Bak şimdi. Yağı görmüş, gözleri kocaman olmuş anneannenin. E yavrum demiş, <laughs> o kadar yağ atarsan tabii lezzetli olur demiş. <laughs> Yani atma. Harcama. Mesela tam sadece pirinçten bu şey yapmıyor, pilav yapmıyor. İlla bulgur karıştırıyor içine. Niye o şey, hani pirinç kıymetli bir şey. Hepsi gitmesin. Biraz bulgurla onu takviye edelim. Değil mi? O, o yüzden pilavı bile ekmekle yiyoruz. Şehriye konur bir şey. Neyse. Ve belki de bunların yok yok bulgurla pilavı karıştıran var. Ben ondan bahsediyorum. Şehriye değil. Şehriye zevk olsun diye de şehriye atabilirsin. Bir de bulgur atan da vardır mesela. Tam şey yapmaz. Ee, şimdi bak evet, o da güzel bir nokta. Yatış bitip de tur bindirirken nostalji olarak olur. Hava yoluyla Türkiye'den İtalya'ya giderseniz durumu anlarsanız bizim ülkemiz biraz çöl gibi. Adamların tüm ülkesi bizim Antalya Ovası gibi. Aynen öyle. O da doğru. O da doğru. Yani bizim geniş bir çöl var ortada yani. Ve bir de bunun garibanlığın yanında şey var. Yani böyle bir kıtlık tehdidiyle, savaşla, biraz e, otokrasiyle terbiye edilmiş bir millet bizim milletimiz. Anladın mı? Yani böyle çeliklenmiş bir millet. Onun içinde her şey bir vazife, bir mecburiyet, bir harala gürele halinde yaşanıyor Türkiye'de. Zevk alayım, pinekliyim, oturup tadını çıkartayım, vakit geçireyim, oyalanayım. Bu duygulara pek sahip değiliz ve Avrupa milletleri arasında da en çok çalışan ülkelerden biri biziz. Zannedilenin aksine. Türkler çok çalışkan insanlar. Fazlasıyla.
Yani böyle şey kırk beş saat artı fazla mesai, herkes şey gibi çalışıyor yani Koreli gibi çalışıyor neredeyse. Ha verimli çalışamıyor. Orada akılla bir verim üretilemiyor, ayrı bir şey. Ayrı bir şey. Ama herkes çok çalışıyor, az kazanıyor. O ayrı bir konu. Ve mesela pikniğe giden bir aileyi düşün. Ben bunu çok müşahede ettim. Pikniğe giden bir aile. Abi onlar var ya, ellerinde torbalar, bir alay, şurasında çanta, burasında çanta, birbirlerini dürter dürter. Hadi geç kaldık bilmem ne. Çoluk çombalağa bağırılır falan. Bir terör yani var, anladın mı? Yani böyle canhıraş bir şey var. Ateş yakılacak, etler etler soğudu, etler, hadi oturun, o kalkın, yiyin. Yani Allah'ım böyle başın ağrır eve, evine döndüğün zaman yani. Biri ağlıyor, biri karpuzu kes, onu şeye koydunuz mu? Ya ızdırap. Izdırap, evet, şuraya güneş geldi, buraya güneş gitti. Izdırap. Yani bir dakika oturup da o tabiatın zevkine varmak. Yani Belgrad Ormanı'na gittik. Ne güzel ya. Şu ağaçlar ne güzel. Ay şurada bir dere mi akıyormuş? Gidelim bakalım. Ne, yani böyle bir şey yok. Üst baş parçalama. Dahası denizde de aynı. Ya yıllarca pansiyonlara gittik. O pansiyonlarda aman Allah'ım yani eziyet. Eziyettir o pansiyonlar. Dört gün, beş gün, dört gün, beş gün kalırsın. Sabah dokuzda herkes denize girmek zorunda. Niye? Çünkü lan zaten senede dört gün, beş gün alt üstü kalabiliyorsun. Yani full verim almak zorundasın o dört beş günden. O yüzden sabah dokuzda gideceksin. Akşam beşte geleceksin. Gerekirse de karides gibi hemen yanman lazım yani. Falan. Fayda hesabı var. Çünkü yani yok kardeşim adam şey. Son mesela bir dönemdir ben daha rahat tatiller yapmaya başladım. İşte senede on beş günlere, yirmi günlere çıkan deniz tatilleri yapmaya başladım. Abi çok rahatım. Yani saat birde gidiyorum mesela. Gidiyorum iki saat yüzüyorum. üç saat yüzüyorum. Sahilde oturuyorum, kitap okuyorum. Ayaklarımı suya sokuyorum. Geri geliyorum. Bazı gün diyorum ki ben bugün yüzmeyeceğim. Hayır. Bugün manzara seyretmek istiyorum. Oturayım serin bir yerde manzara, manzara seyredeyim. Değil mi? Yani e, bunlar da ancak öyle imkanlarla doğacak şeylerdir. Ama ne yapacaksın abi? Yoksa bir şey onu emcükleme ve kendini eziyet haline getiriyor. Ya öyle aileler biliyorum ki zenginler abi. Bak durumları da iyi. İşte Yazlık bir yer yapılıyor mesela. Yazlık bir yer yapılıyor. Evdeki bütün çıkma eşyalar o yazlıkta. Yani kullanılmayan koltuk. Komşunun döner tekerlekli sandalyesi. Öbürünün halısı. Öbürünün sobası. Öbürünün şeyi, çerçevesi, tabağı. Tabakların hiçbir birbirine uymuyor. Eski bir tüplü televizyon. Birinin vitrini çıkma almış koymuş. Abi yani o güzelim yazlığın içine kabus evi gibi yapıyor insanlar. Böyle çok örnek gördüm yani. Sonra mesela çocuklar gitmek istemiyor. Çünkü bir şey yok yani. Ondan bir şey bulamıyorlar orada. Gidildiği zaman da harala gürele, hadi yemek yiyelim, hadi şöyle yapalım, hadi böyle yapalım. O acele içerisinde şöyle bir keyif, yani keyif anı yok hiç o şeyin içerisinde. Hadi şöyle yapalım, hadi böyle yapalım, hadi hemen dağılalım. Abicim biraz sakin oturun, keyfinize bakın, çayınızı kahvenizi için. Abi bizim <clears throat> çimene basın, sakin olun. Yani bunları bundan öğrenmemiz lazım. Yani. Bunu millet olarak öğrenmemiz lazım. Yani hemen dur bulaşıkları yıkayalım, kaldıralım falan. Yani hep bir şey duygusu da var bir de. Hadi, hadi şu işleri halledelim de sakin oturalım. O işler o kadar uzun sürüyor ki kimse sakin de oturamıyor. <laughs> Yani oturma saati geldiğinde herkes bitik halde oluyor zaten. Yani. Dur abicim, biraz chill yaşamak lazım yani. Yavaş yavaş, çok hızlı yaşıyoruz. Ve bu nedenle de zevk alma e, duyargalarımız çok gelişkin değil. Bu az evvel konuştuğumuz konuyla da ilgili yani. Onun için de o turkuaz halıyı beğeniyoruz. Ve bunun yani gerçekten zevk terbiyeyle olan bir şeydir. Evet, bazı insanlar doğuştan estetik duygulara sahip olabilirler. Absolut kulaklı insanlar vardır, renkleri birbirine çok güzel yakıştıran insanlar vardır falan. Ama zevkin önemli bir kısmı da terbiyeden gelir. Görgülü kuşlar gördüğün işler, görgüsüz kuşlar görüneler işler. Görgülü olmak, o zevki kazanmak biraz kendinizi yetiştirmeyle ilgili bir şey. O manada e, yani ben diyorum ki o videodaki gibi zevk alamıyoruz. Niye? Bir, evet imkanlarımız yok. Bunu kabul edelim. Hani doğrusunu söyleyelim işin. İmkanlarımız yok. İki, imkanlarımız olsa bile biz zaten böyle zevklere talip değiliz. Yani kültürel bir şey yapalım, bir damak tadını geliştirici bir şey yapalım. Beraber eğlenelim. Beraber zaman geçirelim. Beraber bir şeyleri başarıyor olalım.
Ve hep beraber yapalım bunu. Yani annem kafamıza kaşık vurarak domates kaynatmasın yani. Yok yani bu. Paramız olsa da yok. Parası olan da o yüzden yapamıyor. Üç tane madde, madde saydım. Parayla ilgiliydi zaten hatırlarsınız. Ama dördüncü madde çok önemli. Paramız olsa da yapamazsınız. Paranız olsa da yapamazsınız maalesef. Çünkü o kültürü edinmek gerekir. O kültürü edineceğiz. Bunu nasıl edinebiliriz? Yani biri benim lafımı dinliyorsa, yani lafı dinlenecek biri olduğundan değil, hani biri kıymet verip dinliyorsa şu, acizane şunu tavsiye edebilirim. Oturun, mesela kuş seslerini dinleyin. Sürekli olarak kuş sesi var çevremizde aslında. Yani sürekli bir kuş sesi var aslında çevremizde. Bazen fark etmiyoruz. Mesela sabah dört beş seher vakti böyle uzun şeylerle, uzun melodilerle bir bülbül ötüşü vardır. Yani ben biraz da böyle e, bir gece çalışmayı severim yani. Bir cam da açık oluyor. Uzaktan bir böyle çalışırken bir anda bülbül sesi. Bir anda kitlenirim böyle. Bazen gözüm gözüm dolar o bülbülün şeyi, sadası yani. Ne kadar güzel bir şeydir o. Veya onu bir defasında şeyde fark etmiştim. Sakarya Kocaeli arasında bir yerde bir köy yolunda arabayla gidiyorum. Bir kuş sesleri var aslında dışarıda. Onu hissettim. Sağa çektim. Sağa çektim. Ee, durdum böyle. Durdum böyle. Bir beş dakika dinledim ya. Bir sigara yaktım. Şöyle. Allah'ım onlar nasıl birbiriyle o oradan bir şey söylüyor, bu buradan bir şey söylüyor. Acayip bir şey yani. Acayip bir şey. O yüz yirmi ile giderken ben o sesi duyamıyorum ki. Bunu kapattığım zaman ancak bir şey du- duyabiliyorum. Veya bak çok acayip tam tersi şeyler de var. İnsanın içinde başka duygular uyandıran. Samsun'da bir köyde misafirdim. Gece çakallar veya tilkiler uzaktan böyle ciyak ciyak bağırıyorlar ama acayip bir şey. İnsanın içine dehşet veren bir şey. Veya bir puhu kuşu. Bir gece yarısı değil mi? İnliyor. Hu çekiyor derler eskiler. Şimdi bunların yani bunun yani birincil olarak hiç para vermeden hiç para vermeden tadabileceğimiz bazı zevkler var aslında. E, çevremizde halen daha var bunlar az da olsa. Bazen bazen şey oluyor mesela, tam mevsimlerine doğru geliyoruz yani. Ihlamur kokusu bazı ağaçlarda. Bazen Yasemin kokusu. Değil mi? Hanım elleri, menekşeler, şunlar bunlar, çiçekler. Yani çiçek yetiştirmek mesela. O, o da bir şey. Evinizde bir iki tane bir şeyin çiçeğe, bir şeye sahip olmak.
Yani hanım eli evet özellikle. Ya da yağmur yağdığında değil mi? Başka bir koku. Bu kokuları almak, bu zevkleri almak. Tabiatı seyretmek. Yani şimdi mesela e, bir yer var. Bakıyorsun sabah şey renkleri var. Uçuk, beyaza çalan maviler var. Sonra o sarı renklere doğru, sepya renklere doğru geçiyor adeta güneşle birlikte. Sonra akşama doğru kızıllaşmaya başlıyor. Sonra karanlık. Bir gün içinde aynı mekan nasıl renk değiştiriyor? Aynı mekandaki binalar, aynı mekandaki ağaçlar, aynı mekandaki insanlar, deniz nasıl farklı görünüyor aslında? Bu çok yani enteresan bir şeydir aslında. İnsan, insan bunlarla başlamalıdır zevk almaya. Benim bir arkadaşımın babası balık yerken ağlarmış. Zevk aldığı için. Gözleri dolarmış adam. Levrek yiyor, lüfer yiyor değil mi? Lüfer mesela. Yani dünyanın en güzel şeyi. Bazen bana bile olur biliyor musun? Özellikle balık da bana da oluyor niyeyse. Ee, ya da bazen böyle bir şey, bir, bir tabiat manzarası, bir şey böyle yani insanın bir anda gözleri dolar. Niye olduğunu bilmezsin yani. Daha büyük bir şeyin içinde olduğunu hissedersin bir ölçüde. Bunu, bunu, yani bunları biraz tatmaya başlamadan hakikaten o, olmuyor arkadaşlar. Yani e, sap geldin saman gidiyorsun haline geliyorsun yani. Buralardan başlamak lazım. Ya dünya bizim belirli taskları, görevleri yerine getirip de öleceğimiz bir yer değil ya. Ya dünya bu kadarlık bir yer değil. Zevk almak, güzelliklerle muhatap olmak, güzel şeylerle ilgilenmek ve güzel şeyleri aramak. Bir toplumu güzel yapacak olan şey de budur aslında. Bir toplumu güzel yapacak olan şey de budur aslında yani. İşte o zaman, işte o zaman size hiçbir e, otoriter e, dikta da dayatılamaz aslında, biliyor musunuz? İşte o zaman dayatılamaz. Yani hayatta hep asgari şeylerle geçinmeyi, yetinmeyi yeterli gördüğünüz müddetçe e, sizi her zaman ezebilirler.
Ama ne zaman ki hayır kardeşim ben bunu değil şunu hak ediyorum. Ben bunun ötesinin ötesinde de bir şeyler yaparım, yapabilirim, duyu-, duyarım, duya-, duyumlayabilirim. Duygusuyla yaklaşırsanız bir şeye. Fakat işte bak bu da o kadar şey ki bizim memleketimizde. Ya inceci olursun, dalga geçerler. Mesela gurme adamdan dalga geçilir bizde, dikkat edin yani. Sonradan gurme <laughs> falan, adam böyle kendince bir zevk edinmiş bir şeyin peşine giden adamlarla hep dalga geçilir. Hep lüzumsuz görülür. Boş işler müdürü, kaldırım mühendisi olarak görülür bu insanlar. Pek çok memlekette bu insanlara hürmet edilir. Pek çok memlekette bu insanların ihtisaslarına saygı duyulur. Bizde öyle değildir. Ya bunlar da ne zannediyorlar bizi ya? Bunlar da bizi ne zannediyorlar ya? Bunlar bizi şey zannediyorlar ya. İşte o ne biliyor musun aslında? Ee, şöyle bir şey. Kendine değer vermiyor. Başkasına da o değeri vermiyor. O değerin birine verilmesinden de rahatsız oluyor. Senin ne ayrıcalığın var ya falan. Abicim yani bu kadar birbirini aşağı çeken bir kültür olabilir mi yani? Memleket herkes birbirini aşağı çekmek üzere yani. Ben kötüyüm, o da kötü olsun. O niye iyi oluyor? O da kötü olsun. Onun da hakkı yok. Yani benim de hakkım var, ben de iyi olayım değil. Benim de hakkım var, ben de iyi olayım değil. Yani niye? Senin de hakkın var abicim. Sen de insansın bu dünyaya. Bir, bir defa gelmişsin ya. Bu dünyaya bir defa gelmişsin. Yani işte bak ama hep ya toplumlar ancak daha üstün şeyleri arzulamaya başladıkları zaman ee, bir şeyleri başarırlar. Tocqueville'in miydi? Kimin de hatırlayamıyorum şu anda, zihnimden gitmiş. Diyor ki Fransız devrimi Fransa'nın ekonomisinin en iyi olduğu yıllardan birinde gerçekleşti. Dönemlerden birinde gerçekleşti. Fransız devrimi yoksul ve aç bir Fransa'da olamazdı diyor. Fransızlar petit burjuva hayatlarına ulaştıkları zaman, küçük burjuva hayatlarına ulaştıkları zaman şunu hissettiler. Ulan biz daha fazlasına ulaşabiliriz ve daha fazlasını hak ediyoruz. Niye daha iyisi olmasın? Daha iyisinin olabileceğine dair bütün umudunu kaybetmiş bir millet kendi haklarını müdafaa edemez. Kendi haklarını iktidarlara karşı, otoritelere karşı savunamaz. Onların karşısına çıkıp ben bunu hak ediyorum diyemez.
Dolayısıyla aslında yoksulluğun böyle bir yüzü vardır. Yoksulluk derinleştikçe, sefalet derinleştikçe insanların aslında direnme güçleri de zamanla kırılır. Zannetmeyin ki yoksulluk derinleştikçe insanlar daha fazla isyan eder. Hayır. Bir yerden sonra şu noktaya gelirler. Ulan yiyecek ekmeğimiz var elhamdülillah ya, boş ver. Başımıza iş almayalım. Bundan da olursak ne hale geliriz? Başımızı sokacak bir yer bulabilirsem ne mutlu bana, başka ne isterim ben? Ama başını sokacak bir yer bulan bir insan, yiyecek bir ekmek bulan bir insan bu sefer şunu demeye başlayacaktır. Benim iyi bir konsere gitmeye de hakkım var. Benim iyi bir tiyatro izlemeye hakkım var. Benim güzel bir parkta dolaşmaya hakkım var. İyi bir çevreye ihtiyacım var. Hastalanmadan, değil mi? Oksijeni bol bir şehirde yaşamaya hakkım var. Tabiat hakkım var, çevre hakkım var. Denize girmeye hakkım var. Denizin temiz olması için devlete ben vergi veriyorum. Bunları demeye başlar. Bunları demeye başlar insan. Yani yoksa yoksa ne olur işte? Yoksa abiciğim aman çok şükür. Aman çok şükür. Elhamdülillah Ramazan kolisi de geldi. İçinde ayçiçek yağı da var. Daha ne olsun? Şimdi başıma iş alıp da e, bundan da olmayayım. Olay o.